Arkadaşlar bugün neden bilmiyorum ama böyle bir şey oynuyoruz. Ben okuldan kaçma istemiştim ama her neyse bir şey olmaz. Oley! Sonra benim aram çok iyidir bu şeylerle. 2 dakikada geçerim bak. Apple çok kolay arkadaşlar. Cidden bana böyle gelmeyin ama. Gülme krizine gireceğim şimdi. Sallıyorum bu arada bunu. Tutturdum. He bu evet bu çok güzel bu. Bundan emin olabilir miyim? Bu emin oluyorum ya. Abi niye olsun? Allah Allah. Barbie böyle mi yazılıyor? Hangisi? Barbie kız. Yani pembe mecburen. Çok kolay bu. Bu mu? Evet bu. Derdim bu. YouTube'u severim o yüzden. Ben Puma bilemedim. Gidiyorum. Aa, salladım tutturdum. Hayır istemiyorum. Ya istemiyorum. İstemiyorum. Ha, ama gel. Ya çıktı, göremiyorum önümü. İstemiyorum. Of. Nutella böyle yazılır arkadaşlar. Dur dur, emin olamadım. Bu diyorum. Aa değilmiş. Heh, çıktım. Bu değilmiş. Ama ben ezberimde değil. Ne yapayım? Ben buradan söylüyorum. Aa bildim. Hayır. Ay evet dedim yanlışlıkla. Bilemiyorum, ben buna bu diyorum. Aa salladım tutturdum. Adama gittik dur. Aa, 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 aa. Heh. Bunu çok severim. Daha doğrusu sevmem. Bu abicim bu. <laughs> Alttaki diyorum ben ya. Altta olan. Ne? Hayır ben saymıyorum. Annenim annenim annenim. Tekrar deniyoruz. Hı? He, bu arkadaşlar, tamam. Şimdi benim jeton düştü. Bakalım bakalım. Tabii ki de bu. Ne? Üstünde çizgi olmuyor mu? Nasıl ya? Arkadaşlar üstünde çizgi olmuyor. Çok saçma. Samsung logosu budur. Salladım yine. Bu çok kolay. Ne? BVM'yi bilemedim. Hayır hayır, bu ne? Bana ne? Aşırtıyorlar. Yok arkadaşlar yok. Ben hemen şunları geçip geliyorum. Bu çok kolay.
Bu Mr. Beans'in abi Mr. Beans'in çikolatasını yiyen var mı? Yorumlara yazsın, bekliyorum. He bu. Allah'ım. İnsanı sinirlendiriyorlar Allah'ım. Rabık. Salladım varlar onu. Bu mu? Bu. Aa, tutturdum. Aa, burada büyük anne sağda. Sağ fotoğrafta da anneleri solda. Ben bunu bilmiyorum, bu yüzden sağ diyorum. Tutturmuşum. At böyle yapar. Ne? Geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Dur dur. Heh. Böyle yaparmış, bilemiyorum. Bu tabii ki de. Ne? Ya ama ben biliyorum. Ne? Aa, paralar. Para geldi. Para geldi. Bu değilmiş, buymuş. Kaç tane var ki? İlerleme. İlerleme derken? Disney diyor. Böyle olur mu bilemiyorum. Böyle bu diyorum. Yes! Bu tabii ki de bu. Yani. Bu kolay mı değil. Vazgeçtim. Bu. Vazgeçtim bu. Tabii ki de bu. Aa, salladım. Kırmızı ne ya? Yine salladık. Çıldıracağım. Şöyle yapabiliyoruz mu? <laughs> Oyunun bug'ını buldum. Tabii ki de bu. Bu çok kolay. Dedim ben sana. Bu abicim bu ya. En kolayını soruyorsunuz. Şaka yaptım bu. Abicim bu. Ne? Sinemada. Ben geliyorum hemen. Şurada 7 tane falan yapacağım, geleceğim arkadaşlar hemen. Hı? Altında kalem var. Çok kolay. Karton Record. İzleyenler yorumlara yazsın.
Allah Allah. Bu niye bu kadar çok kolay soruyor? Bu. Aa, yanlış bildim. Çok zor soruyormuş. <laughs> Öldüm. Dur dur dur. Baka girdi oyun. Buymuş arkadaşlar. Ben bilmiyorum ama bilemediklerimi sağlıyorum. Çünkü ben... Aa, biliyorum ben bunu. Tabii ki de burada böyle kulakları olacak. <laughs> Pembe pembe. İki tane pembe niye olsun? Tövbe estağfurullah. Aa, Skype bende var. Arkadaşlar S kalın olmayacak. S ince olacak. Bu çok kolay. Oyunu bitirdik. Oley! Oyunu bitirdim. Oo! <laughs> Çok sevdim ben. Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Arkadaşlar bu tür videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve benim adım Prenses Gaming bu arada arkadaşlar. Bu ne? Aa, şapkanmış. Kötü durmuş ama. Aa! <laughs> Çok şaşırdım. Arkadaşlar nedenini hiç bilmiyorum. Bir fikrim bile yok ama sizleri çok seviyorum. Yeniden başlat dedim. Hayır diyeceğim. Ona da hayır. Çünkü arkadaşlar ben sevdim, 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 sevdim. Ben çok sevdim. Arkadaşlar ne yapayım? Oyunu bitirdik artık. Bir nedenim yok. Heh, şimdi kaldı. Aa! Ben neler alıyorum? Hiçbir fikrim yok şu an. Oha. Çok affedersiniz. Çok özür dilerim. Ne? Nereye gidersem onu. <laughs> Aa, çok sevdim ben bunu. <laughs> Oley! Aa, Spiderman oldum. Ben çok sevdim bunu. Ya hayır, ben bunu istemiyorum. Ben Spiderman istiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. İstemeyerek kendime kıyafetler de aldım. Ama oyun cidden çok eğlenceli. Zaten çok kolay soruyorlar. Yani zor bile değil aslında. Görüşürüz. Ben kaçtım. Bak ok gösteriyor bana. Dur, kaçmadım ben. Ne diyor bakayım. Ah, hazır hazır. Ne aldım ben? Oho! Bom bom bom. Ay, ay, bom bom. Aa, patladı. Patladı, ben çok sevdim bunu.
Bak yüz ifadesi de aldım. Ve oyunumuz böyleydi arkadaşlar. Ve son. Son diye videoyu bitiriyorum. Hepinize görüşürüz. İyi günler diliyorum. Ben kaçtım.